Herkese hayırlı hafta sonları. 31 Kasım Cumartesi akşamı ayı kapatıyoruz. Son ay 2025'e giriyoruz. 2025'te hangi enstrümanda para kazanmayı bırakın paramızın değerini nasıl koruruz sorusu şimdiden kafalarda. Ne yazık ki Türk halkı finansal okuryazarlıkla tanışmaya başladı. Peki aslında finansal okuryazarlık bir lüks mü? Hayır. Çünkü dünyada aslında hiçbir zaman dolar bir yatırım aracı değildir. Ama Türkiye'de bu yıllarca böyleydi. Son 2 yıldır da çoğumuz dolarda bekleyerek paramızı %30, %40 enflasyon karşısında ezdirdik. Kimler parasını koruyabildi ve fark yaratabildi? Finansal okuryazarlığı yüksek, bu işleri öğrenerek biraz daha portföyünü doğru aloke ederek, yani işte gram altın, biraz bitcoin, biraz borsa gibi dağılımları yöneterek insanlar paralarına değer kazandırdı. Şimdi arkadaşlar, insanoğlu hayatta en önemli şey sağlık, değil mi? Ama kime sorsanız şu anda hayatta en önemli şey para. Çünkü para olmadan hiçbir şey olmuyor. Ama hep söylüyorum, 50 yaşına geldim. Çok paralı adam gördüm. Para olduğu zaman da hiçbir şey olmadığını gördüm. İşte bugün Bayındır Hastanelerine gittim. İçörenköy Bayındır. Kardiyoloji Timur hocamın yanına. Timur Kaynak, Allah razı olsun. Birkaç tane daha doktor hocamız vardı. Sağ olsunlar, beni tanıdılar. Dediler ki hocam seni iki çarpıda dinliyoruz. Sen çok fazla konuşuyorsun dediler. Allah razı olsun, çok ilgilendiler. Şunu hep örnek veriyorum ya. Size doğruyu söyleyen insanlar, acı da gelse doğruyu söyleyen insanlara inanın. Yani mesela doktorda da mesela bir yerin hastadır, iki doktora gidersin. Bir tanesi hiçbir şeyin yok, aslansın kaplansın der. Hoşuna gider söyledikleri, der ki ne kadar iyi doktor der. Ama bir tanesi de gerçekleri söyler sana. Şunu yapmayacaksın, buna dikkat edeceksin. O adam sana bir sevimsiz gelir. Çünkü aslında doğruyu söylüyordur ama senin işine gelmiyordur. Allah razı olsun, Timur Hoca her şeyde hem doğruyu söyledi hem güzellikle söyledi. Ama şunu demek istiyorum. Finansal piyasalarda sizin kulağınıza hoş gelen şeyleri söyleyen insanlara çok inanmayın. Yani işte dolar kopacak, göreceksiniz carry trade bitecek, dolar patlayacak, her an patlayabilir diye diye 6 ay geçti. 6 aydan beri hiç finansal okuryazarlığı olmayan insanlara YouTube'da video çekerken şunu söyledim 6 ay önce. Dedim ya hiçbir şey yapmıyorsun, hiçbir şey öğrenmiyorsun, eğitime katılmıyorsun, Trade Akademi'ye tamam hiçbir şey yapmıyorsun. Bari mevduat faizinde kal. Ve bugün mevduat faizinde kalanlar 6 aydan beri dolar bazında %20 kardalar.
Bu ne kadar daha gider peki 2025 yılında veya siz ne kadar daha? Şimdi ben mesela sağlığım için bir şeyler yapacağım. Mesela siz paranız için ne yapıyorsunuz? Hep aynı şeyi söylüyorum. Şimdi sağlık için nasıl spor yapıyorsun, diyet yapıyorsun, kendine dikkat ediyorsun, çalışıyorsun, çabalıyorsun. Paranız için de bunları yapmanız gerekiyor. Paranız için de artık finansal okuryazarlığınızı geliştirmek. Yani en basitinden trend ne? Para nereye giriyor? Para altına mı giriyor? Para Bitcoin'e mi giriyor? Para borsaya mı giriyor? Para borsadan mı çıkıyor? Şimdi 2024 yılında defalarca bağırdık. Dedik ki 2024 yılında borsaya dikkat edin. Ama şimdi 2025 yılında borsa altın ve dolara göre pozitif ayrışabilir. Şimdi size bir iki tane video göstereceğim. Sadece insanların 2 ay içerisinde Trade Academy Pro'da hem öğrenip hem paralarını nasıl %70, %80 arttırabildiklerini göreceksiniz. Hem sadece bir günlük analizlerde %3, %4 kazanabileceklerini göreceksiniz. Ama bunun hepsinin başında şu var. Çalışmak. Çalışmak. Emek vermek. Hayatınızda emeksiz size bir şey biri vaat ediyorsa bilin ki orada bir sahtekarlık vardır. Hayatta hiçbir şey kolay elde edilmiyor. Her şey için çabalamanız gerekiyor. Mesela atıyorum ben sağlığımı düzeltmem için işte çalışmam lazım, bazı şeyleri yapmam lazım, disiplinli olmam lazım. Senin parana değer katması, değer kazandırman için çalışman, disiplinli olman, doğru hareket edebilmen lazım. Ama insanlara ne anlatıyorlar Türkiye'de? Şunu anlatıyorlar. Al bir şeyi, 10 sene bekle zenginsin. O zaman herkes zengin olurdu Türkiye'de. Niye herkes sürünüyor? Veya sana bunu anlatan adam niye sürünüyor? Veya niye sana bunu anlatan adam katıl butonu açıp madem zengin olduysa 50 lira para dileniyor senden? Hayal satmak Türkiye'de çok kolay. Ama bir de işin gerçekleri var. Gerçekler acıdır. Bir yerlere gelebilmeniz için hayatta bedel ödemeniz lazım. Bedel ödemek, emek vermek, çalışmak, çabalamak ve en sonunda da başarılı olmak. Bu sene 2025 yılında arkadaşlar dolardan gene 3-4 ay çok bir şey beklemeyin. Dolar yükselir mi? Yükselir ama reel anlamda, yani atıyorum sen mevduatta bekledin, dolarda bekledin. Dolar belki %1,5 çıktı, mevduat %4 çıktı. Dolar 1,5 çıktı, mevduat %4 çıktı. Gene kompanse edecektir. Ha, bu şu demek değil. Portföyünüzdeki bütün doları bozun, mevduata koyun değil. Ama portföyünüzü doğru aloke edin. Yani yarı dolarınız varsa yarı da TL'niz olsun. Yani en azından yarı yarıya yapın.
Her zaman dolarınız olsun. Çünkü niye? Türkiye'de bu dolar kuruna hiç kimse inanmıyor. Ben de inanmıyorum. Ama şu anda oyun bu. Oyun şu anda çok değişecek gibi gözükmüyor. O zaman sen de oyunu kurallarına göre oynayacaksın. 6 ay önce ne söyledim? Burada şu anda millet güldü. Carry trade var işte dolar bazı %5 faiz dağıtıyorlar deyip milletle kavga ettiler. Ben de dedim ki sen de aynı şeyi yap. Niye kavga ediyorsun? Sen de %5 faiz al dolar bazında. Boz dolarının yarısını faize koy. Bugün onu yapanlar dolar bazında %25, %30 para kazandılar. Öbürleri hala bokuyla kavga ediyor. Hala da öyle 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 öyle. Ya finansal piyasalardaki kararlarınıza siyaset işin içine girerse hep başarısız olursunuz. Siz düzene bakın. Düzene bakın. Düzülen tarafı hep zaten biziz. Yani hep <laughs> biz düzüldüğümüz için problem yok. Ama şimdi düzen buysa oyun, siz de buna göre oynayın. Peki borsa fark yaratabilir mi 2025'te? Yaratabilir. %60'lık bir indirim yaptık. Öğrenin diye. Bu işi bilerek yapın diye. En kötü grafik okumayı öğrenip altını, doları doğru yerde alıp satabilin diye. Peki insanlar paralarını 2-3 ayda iki katına çıkarabiliyor mu borsada? Veya bir günde %4 kazanabiliyor mu? Bir bakalım mı bunlara videolarla ve gerçeklerle? Şimdi birincisi, şimdi bu eğitimlere katılmak ve %60 indirimden yararlanmak isteyen insanlar b4thenews.com'a girip arkadaşlar burayı inceleyebilir. Şu anda buradaki bütün eğitimler %60 indirimde, ileri düzey VİOP eğitimi hariç. Burada önemli olan şey şu arkadaşlar. Burada Trade Academy Pro'da bakın sadece bir ay önce Koza A ve İpek için bazı şeyler anlattık. Yani bu bugün sabahki bakın fena değildi. Niye? O da buradaki bölgede yani hep şu hareketi yapıyor. Her seferinde buradan reaksiyon verdi. Buradan Cuma günü mesela piyasa bu kadar kötü kapamasına rağmen bir ara %3, %4'leri gördü mesela. Cuma sabahı analizde de vardı bizde. Ondan sonra hafif geri çekilerek kapattı. Ama şimdi mesela Koza'da arkadaşlar şöyle bir yapı var. Şimdi bir hisse nasıl yukarı doğru sert tepki verebiliyordu? Toplu hisseler değil mi? Şimdi bakın Koza A hissesi anlatılıyor sadece bir ay önceki seminerde ve Koza A hissesinin bugün geldiği noktayı şöyle göstereyim.
Dolar bazında değil TL bazında bakın. Koza Ağa'yı anlattığımız zaman 56 liralarda hisse 81 liraya gidiyor. Sadece 15-20 gün içerisinde neredeyse iki katına çıkıyor. Sadece tek bir sabah analizinde Kozal anlatılıyor.
Şimdi özellikle önümüzdeki dönem için bir dördüncü düzey biliyorsunuz eğitim hazırlıyorum dedim.
Bakın.
Şimdi unutuyorlar.
Kozal anlatılıyor.
Milyon TL vakıftan mal gelmişti.
Mantığıyla, sebebiyle bakın.
Toplamda hatta 2,5 milyon lira mal yemiş.
Size bunun niçin alınması gerektiği anlatılıyor.
Normalde dersin ki siz
Peki Kozal hissesi sadece cuma günü ne yapıyor? Sadece cuma günü Kozal hissesi %5 yükseliyor aynı sabaha. Aynı günün sabahında Emlak Gayri hissesi analiz ediyor. Emlak Gayri %4 yükseliyor. Yani o da burada zaten var. O nerede diye bakarsak o da muhtemelen devamında. Yani buradan şimdi bulmak lazım. Ama şunu demek istiyorum. Demek ki insanlar istedikleri zaman arkadaşlar istedikleri şeyi öğrenebiliyorlar. Dolayısıyla özellikle şu eğitim setlerinde %60'lık indirimden kesinlikle ve kesinlikle yararlanın. Finansal okuryazarlık artık her dönemde ait. Yani borsa, bitcoin, altcoin, altını doğru yerde almak, altını doğru yerde satmak her şeyde önemli ve önümüzdeki zaman içerisinde borsanın, bakın 2 hafta önce yaptığımız yayınlarda 8500'den 9700'e endeks giderken birçok hisse %15, %20 değer kazandı. Önümüzdeki dönemde borsada hala daha çok ciddi getiriler olabilir. Çok ucuz hisse senetleri var. Özellikle portföyünüzü dağıtırken şunu demiyoruz bakın. Dolarınızı bozun, bütün paranızı da şunu alın demiyoruz. Paranızı doğru dağıtın. Hiçbir zaman bir para komple borsaya veya komple altına girmez. Bir para her zaman bir sepet yapılır. Fon mantığı, portföy mantığı budur. Şu anda şu şekilde aloke edebilirsiniz portföylerinizi. %30, %40 dolar, gram altın, %40 mevduat faizi ama %20 borsa. Ama bu hayatınız boyunca değişecek. Yani bu hiç 2025, 2026, 2027. Bakın finansal okuryazarlığı yüksek olan insanlar Bitcoin'de Trump'ın seçilmesiyle beraber %30, %40 para kazandılar dolar bazında sadece bir ayda. Bu şu demek değil, bütün paranı sen Bitcoin'e, hayır, bu yanlış olur. Ama paranın %20'sini koyabilirdin.
Yani bunları artık düzen değişiyor. Dönem değişiyor. Türkiye'de hiçbir zaman dolarsız kalınmaz. Yani bana desen ki Burak, sen doların adil değerinin bu olduğunu düşünüyor musun? Yok, hayır, kesinlikle haklısın. Ama şu anda bir oyun var ve bu oyun bu adamların faydasına. Bu adamların zararına olsa zaten bu oyun oynanmaz şu anda. Bu oyun da sürmez. Bu oyun bu adamların faydasına olduğu için sen de oyundan yararlan. Oyun bittiği zaman sen de pozisyonunu değiştir güzel kardeşim. Ama bak ne diyorum, ben kalkıp da sana bütün paranı boz demiyorum bak. Ne diyorum, her zaman bugün portföyünde %30, %40 dolar bazlı enstrümanlar taşı. Ama %40 mevduat faizi taşı. %20 de borsaya ayır. Şu andaki alokasyon bu. Arkadaşlar, Türkiye'de hayal satmak çok güzel bir şey. Ben şimdi size desem ki sizi hepinizi zengin edeceğim. Hepiniz bayıla bayıla beni dinlersiniz. Veya çocuklar sizi zengin edeceğim, eğitim alın desem hepiniz eğitim alırsınız. Yok. Şimdi bazı insanlar hayatı para için yaşar, bazı insanlarsa isim için yaşar. Çünkü hepimiz bir gün öleceğiz. Bir gün öldüğümüz zaman bankadaki 10 milyon dolarımızın hiçbir işe önemi kalmayacak. Yani benim 10 milyon dolarım var diye değil, 9,5 milyon dolar civarı var. Veya 15 milyon dolar var. Önemli değil ki. Giderken bir tane kefenle gideceksin. Önemli olan arkada ne dedikleri. Yani Burak Arslan dedikleri zaman ne dedikleri. Seni rahmetle mi anıyorlar? Allah razı olsun diyen kaç kişi var arkanda? Ben hep söylüyorum, padişahın da arkasına atmışlar. Bir sürü bize saldıran da var. Ama emin olun binlerce kişi Allah razı olsun hocam diyor. Bu da bize zaten yetiyor. Yani var 3-5 tane, yok mu? Her zaman var. Ama eğer 1000 kişiden 999'u size Allah razı olsun hocam benim hayatıma dokundun diyorsa bu çok önemli bir şey. O yüzden de siz de hayatınızı yaşarken paraya tapmayın. İyi, iyi insan olun. İşinizi iyi yapın. İşinizi iyi yapın. İyi insan olmak demek işini aslında iyi yapmak demek. İşini iyi yaptığın zaman emin ol her şey iyi olur. Sen de iyi olursun, etrafa güzel enerji verirsin, insanlar senden faydalanır, Allah razı olsun der, bunun sana dönüşü olur. Bizim de amacımız bu. O yüzden 2025'e girerken biz böyle bir şey yapabildik. Kendi elimizden gelen bu. Kendi öğretilerimizde %60'lık bir indirime gittik. Faydalanırsanız ne mutlu size. Faydalanmazsanız siz kendiniz bilirsiniz. 2025 yılında gene elinizde dolarla beklemeye devam edersiniz arkadaşlar. Herkese iyi hafta sonları.